Diş hekimliği e, mesleği çok özel bir meslek. Ama en önemli e, noktalardan bir tanesi beş yıllık eğitimini tamamladıkları zaman diş hekimleri çalışabilme yetkinliğine sahip oluyorlar. Ben diş hekimliği mesleğini çok severek yapan biriyim. E, diş hekimliği mesleğini yapmak isteyen herkesi çok doğru bir seçim yaptığını düşünüyorum.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğum İstanbul Nişantaşı Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Firdevs Betül Tuncelli olacak. Firdevs Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Tercih dönemindeyiz. İlk olarak ben sizden fakültenin eğitim içeriklerini öğrenmek istiyorum.
Ee, Nişantaşı Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi geçen yıl ilk defa eğitime başladık. Çok güzel bir e, birinci sınıf eğitim döneminden sonra bu yıl e, ikinci e, eğitim yılımıza e, devam edeceğiz. E, aynı zamanda bu yıl e, İngilizce programımız da hazırlandı.
Hı hı.
Şimdi İngilizce programımıza da öğrenciler almaya başladık. Bizim e, temel hedeflerimiz arasında tabii ki diş hekimliği eğitiminin e, dünya standartlarında olması, aynı zamanda ülke genelinde aranılan diş hekimlerini yetiştirmek, özellikleri olan diş hekimleri yetiştirmek en büyük amacımız.
Hı hı.
Bu anlamda e, çok e, değerli bir akademik kadroyla beraber bu eğitimleri en üst düzeyde vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki hocam, biraz da teknolojik imkanlardan bahsetmek istiyorum. Aslında en önemli şeylerden biri üniversitelerde. Öğrenciler de buna çok dikkat ediyor. Nişantaşı Üniversitesi'ndeki teknolojik imkanlarınız nelerdir?
Çok doğru bir nokta. Ee, özellikle diş hekimliği eğitimi ve tıp eğitimi de aynı zamanda e, sadece e, akademik anlamda yeterlilikle e, uygun olmuyor. Aynı zamanda teknolojik altyapının da bunları desteklemesi lazım.
Hı hı.
Nişantaşı Üniversitesi'nin de en önemli özelliklerinden bir tanesi müthiş bir teknik altyapıya sahip olması. Dolayısıyla bu teknik altyapıyla siz vermek istediğiniz eğitimi en üst düzeyde verebiliyorsunuz ve öğrencilerinizi özellikle yetiştirebiliyorsunuz.
Evet.
Teknik altyapı sizin de söylediğiniz gibi çok önemli bir konu ve Nişantaşı Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi de bu anlamda en üst düzeyde bu imkanlara sahip bir e, üniversite.
Hı hı.
Peki hocam, e, diş hekimliği fakültesi okumak isteyen öğrenciler ama kararsızdır belki, bir kafa karışıklığı var bu tercih dönemlerinde. Bölümle ilgili biraz bize detaylı bilgi verebilir misiniz? Başladıkları zaman nasıl eğitimlerle karşılaşacaklar ya da ilerleyen zamanlarda hayatlarında nasıl bir çalışma tempoları olacak? Biraz bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Diş hekimliği mesleği çok özel bir meslek. Ama en önemli noktalardan bir tanesi beş yıllık eğitimini tamamladıkları zaman diş hekimleri çalışabilme yetkinliğine sahip oluyorlar.
Hı hı.
Bu tabii ki başka mesleklerde, özellikle tıp fakültesinde biraz daha uzasa da diş hekimliği bu açıdan biraz daha avantajlı gibi görünüyor. beş yıl eğitim tamamlandıktan sonra bütün temel konularda diş hekimliği hizmetini verebilecek hale geliyorlar ve o uygulamalara devam ediyorlar. E, Diş hekimliği eğitiminin tabii ki bir takım güçlükleri olabilir ama diş hekimliği mesleği biraz el yeteneği gerektiren bir meslek. Fakat biz öğrencilerimizin ilk iki yılında bu el becerilerini geliştirmek üzere bir eğitim uyguluyoruz. İki yılda tüm alanlarda el becerileri konusunda onları yetiştiriyoruz. İlk iki yıllık eğitimimiz bu becerilerin yanı sıra temel bilim derslerini de görüyorlar. İkinci yılın sonunda klinik uygulamalara başlayabiliyorlar. İkinci yıl eğitimimizde de özellikle simülatörler dediğimiz hastaları taklit eden özel araç gereçler üzerinde bütün uygulamaları yapıyorlar ve üçüncü sınıftan itibaren de bunları hasta üzerinde uygulayabilir hale geliyorlar.
Hı hı. Uygulamalı eğitim açısından çok avantajlılar.
Çok avantajlılar.
Evet.
Evet. Çok düzgün bir teknik altyapımız var.
Hı hı.
Ee, üçüncü, dördüncü, beşinci sınıflarda e, hasta tedavilerini ve teorik bir takım derslerini görerek bunu tamamlıyor. Son sınıfta entegre eğitim dediğimiz bir hastanın bütün gereksinimlerini tamamlayabilecek hale geliyorlar ve işte on sömestrlik bir eğitim tamamlandıktan sonra da bunlar diş hekimi olarak piyasada çalışma imkanına sahip olabiliyorlar. Nişantaşı Üniversitesi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi bu eğitim sırasında işte mavi diploma ve e, mavi diploma önemli çünkü öğrencilerimiz yurt dışında e, istedikleri yerlerde iş imkanından daha öncelikli olarak staj ve belirli bir eğitim yapabilme e, potansiyeline sahip olabiliyorlar.
Evet. İş imkanı. Hı.
Bu önemli tabii. E, Hem Türkiye koşullarında hem de yabancı ülkelerdeki uygulamaları görebilmek ve bunları mukayese edebilmek bu öğrencilere tanınmış güzel bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, evet. E, aslında burada iş imkanlarını da tekrar konuşmak istiyorum sizle.
Bir diş hekimi mezun olduktan sonra isterse bireysel olarak çalışabilir.
Hı hı.
Bugün artık tek başına muayenehaneler çok fazla e, uygulanmıyor. Daha çok e, farklı branşlardaki hekimler bir araya gelerek poliklinik tarzında e, çalışmalar yapabiliyorlar.
Evet.
Ama dediğim gibi yani mezun olur olmaz bu uygulamaları yapabilecek hale geldiği için e, özel hastanelerde, devlet hastanelerinde ki Sağlık Bakanlığı'na bağlı çok sayıda ağız diş sağlığı merkezi var. Bu ağız diş sağlığı merkezlerinde çalışma imkanlarına sahipler. Özel hastaneler var. Bir de tabii ki her geçen gün daha farklı olarak ülkemizde gelişen sağlık turizmi nedeniyle özel kliniklerde çok aranılan ve çok beklenen meslek grubu olarak tanımlayabiliriz diş hekimliğini.
Hı hı. Hocam peki aday öğrencilere e, tavsiye verebilir misiniz bu süreçte?
Ben diş hekimliği mesleğini çok severek yapan biriyim. E, diş hekimliği mesleğini yapmak isteyen herkesi e, çok doğru bir seçim yaptığını düşünüyorum. E, diş hekimliği tabii ki e, uygulamada çok farklı boyutları olan bir meslek. Yani e, hastaların ağrısını, sızısını dindirmek adına e, yapabildiğiniz gibi e, görüntülerini değiştirmek adına da bugün birçok uygulamanın yapılabildiği bir meslek. Her açıdan yaptığınız işlemin sonunda çok büyük mutluluk duyduğunuz bir meslek ve ben herkesin bu mutluluğu yaşamasını isterim. Hem hastaların şikayetlerini ortadan kaldırmak hem de görüntülerini daha düzgün hale getirebilmek ve sonucunda insanları mutlu edebilecek bir meslek olarak değerlendiriyorum.
Hı hı. E, gelecekte peki diş hekimliği e, alanını nasıl görüyorsunuz?
E, dijital teknolojiye bağlı olarak tabii ki e, diş hekimliği alanında yapılan bütün uygulamalarda çok büyük bir gelişim var. Ama e, sonuçta insanın evrimi içinde dişler var olduğu sürece diş hekimlerinin de e, diş hekimlerine de ihtiyaç olacağını düşünüyorum. Ama uygulamalarda çok büyük teknolojik gelişimlere bağlı olarak çok büyük kolaylıklar yer alacak. Bu daha sonra da artarak devam edecek. Bugün e, Özellikle laboratuvarda, teknik laboratuvarda yapılacak birçok işlem eskiden bizim gördüğümüz yöntemlerden çok farklı bir boyutta ve çok kısa zamanda çok büyük bir hassasiyetle yapılabilir hale geldi. Bunlar tabii diş hekimlerinin uygulamalarını ve diş hekimlerinin işlerini çok kolaylaştıran e, uygulamalar. E, ben e, dediğim gibi yani insanın evriminde diş var olduğu sürece diş hekimine ihtiyaç olacaktır. Ama teknolojik gelişmelerde diş hekimlerinin uygulamalarını kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum.
Hocam bir de Nişantaşı Üniversitesi'nde Neotek Kampüsü dediğimiz çok da güzel bir kampüs var. Biraz da hem kampüs yaşamından hem öğrencilerle olan dersleri, derslerden de bahsedebilir miyiz?
Tabii Nişantaşı Üniversitesi kampüsü büyük, biraz önce de söylediğim gibi çok büyük teknolojik imkanlara sahip olan bir kampüs. Öğrencilerin derslerini görebilecekleri bütün sınıflar da materyal olarak tüm teknolojik imkanların olduğu bir yapısı var ve bu her geçen gün yenilenerek farklı bir boyut kazandırıyor. Bu öğrencilerin öğrenmesi ve öğrencilerin dersleri olan ilgisini de oldukça artıran bir yöntem. Kampüs hayatı birazcık değişik gibi görünse de ben mesela buraya geldiğimde çok kısa zamanda alışabildim.
Hı hı.
Öğrencilerin de burayı çok kısa zamanda alışıp sevdiklerini gördüm. Bütün üniversite öğrencilerinin bir arada olmasının getirdiği farklı bir özellik de var. İnsanla, insanı görmek, insanla temasta olmak özellikle diş hekimliği ve tıp fakültesi öğrencileri için çok önemli diye düşünüyorum. Kampüsümüzün yaşamı çok güzel. Kampüste spordan
Hı hı.
diğer farklı uygulamalara kadar her şey bir arada mevcut ve öğrenciler de bunları canlı olarak yaşayarak çok mutlu görünüyorlar.
Hı hı. Hocam tercih dönemindeyiz. Tekrar bunu belirtmek istiyorum. Adayların kafalarında bir sürü soru işareti var. Diş Hekimliği Fakültesinde okumak isteyen ve bu alanda meslek sahibi olmaya karar veren bir öğrenci için e, imkanlar nelerdir? Tabii ki aslında şunu belirttiniz siz de. E, kolay aslında iş bulunabiliyor. Çünkü en temel e, şeylerden biri.
Tabii. E, iş bulma imkanı e, oldukça kolay ve geniş bir alanda iş bulabilme e, imkanları var. E, onun dışında yani diş hekimliği mesleği sevilerek yapılacak, yapılması gereken bir meslek. Bütün mesleklerde olduğu gibi. Bizim de eğitim sırasında e, en önemli Konularımızdan bir tanesi öğrencilerimize bu mesleği sevdirerek bunu uygulamalarını sağlamak.
Hı hı.
Bu sevgiyi yaratabilmek adına da aslında her türlü imkanımız var. Hem akademik kadromuz hem de öğrencilere eğitim verebileceğimiz mekanlar bunları rahatla yapabil- rahatlıkla yapabilecek bir konumda. Özellikle simülasyon laboratuvarlarımız, teknik laboratuvarlarımız öğrencilerimize her türlü eğitimi verebilecek özellikte.
Peki hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim.
Diş hekimi yetiştirmek çok önemli bir konu diye düşünüyorum. Biz de bunu en iyi şekilde dediğim gibi öğrencilere mesleklerini sevdirerek yapmayı hedefliyoruz. Nişantaşı Üniversitesi'nin birçok olumlu özelliğinin yanı sıra biz Diş Hekimliği Fakültesi olarak da öğrencilerimizin en üst düzeyde bu mesleği yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ve bu konuda bize güvenen tüm öğrencilerimizi de bu eğitim öğretim yılında Nişantaşı Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne kaydolmalarını bekliyoruz.
Hocam biz de çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.